Eğer bu Türk futbol takımlarını logolarından tanıyamazsan gerçek bir futbol aşığı değilsindir. Quiz köşesine hoş geldiniz millet. Hadi başlayalım testimize. Gelsin ilk logomuz.
Posso bem solto, nossa é só do fim de semana.
Evet, ilk üç logo size kolay geldiyse videoyu beğenin. Gelsin bakalım orta seviye logomuz. Her gün eğlenerek futbol bilgini geliştirmek için kanala abone olmayı unutma kanka. Ve siz futbol üstadları için son logomuz. Bu logoyu biliyorsanız yorumlarda yazın bakalım hangi takımın logosu bu. Bir sonraki teste kadar hoşça kalın.